Bugün Balıkesir taraflarında meydana gelen bir ısı pompası arızası için Kozlusan Teknik Servis ekibimiz sahaya çıkacak. Bir ısı pompası arızasının sebebi onlarca şey olabilir. Dolayısıyla teknik ekibimizin arıza çantası sürekli tam olmalıdır. Bir ısı pompası duruyorsa sebebi çok komplike şeyler olabilir. Dolayısıyla oraya intikal ettiğimizde her şeye hazırlıklı olmalıyız. iki yüz doksan gazlı ısı pompamız Avrupa'da da çok tercih edilen R iki yüz doksan olan doğal propan bir gazdır.
Bugün hem arızayı çözeceğiz hem de cihazın neden durduğunu en ince ayrıntısına kadar göstereceğim.
Aslında R iki yüz doksan gazının en büyük avantajı şu: suyu çok yüksek sıcaklıklara kadar çıkarabiliyor. Radyatörlü sistemlerde, eski tesisatlarda dahi çok yüksek verimde kullanabiliyoruz. Isı pompasının bakımı dediğimiz şey aslında genel olarak tesisatın bakımıdır.
Cihazımızın başına geldik. Kontrolleri sağladığımızda A yedi kodu vermektedir. A yedi kodu su akış hatası sebebidir.
Herhangi bir arıza durumunda bir sensör görmediği zaman ısı pompaları direkt sistemde sorun olduğunu algılayıp kendini korumaya alırlar.
Bunun sebeplerinden biri de filtrenin tıkalı olması, su basıncının düşük olması ve pompanın sıkışık olmasından dolayı kaynaklıdır. Şimdi hepsini tek tek kontrollerini sağlayıp cihazı çalışır hale getireceğiz.
Sensör arızası varsa istenilen sıcaklığa ulaştığı halde su sistem verimli çalışmıyordur. Sensör bunu anlayıp sistemi durdurur ve arızaya geçer. Sensör arızası olduğunu bizlere bildirir.
Biz burada yaklaşık olarak yüz seksen metrekare bir alanı ısıtmaktayız. Ayrıca üç yüz litrelik kullanım suyu boilerimiz mevcuttur. Sistem kurulumunda üç yüz litre boiler, yüz altmış litre akümülasyon tankı, yüz litre genleşmemiz bulunmakta. Cihazımızın tesisat üzerinde mutlaka üç bar emniyet ventili, hava purjörümüz, manometremiz, genleşme tankımız olmak zorunda. Burada bu cihazımız yüz altmış litrelik akümülasyon tankında sürekli bir sıcak su tutup evimizin ihtiyacı olduğu anda sekonder pompamız devreye girerek evin ısıtmasını sağlamaktayız.
Sadece ısı pompasının bakımı dediğimiz şey aslında genel olarak tesisatın bakımıdır. Su filtreleri, tesisat filtreleri temizlenir. Su basıncı düşmüşse tekrardan sisteme su verilir. Bunun gibi yıllık bakımları var. Aslında bu ısı pompalarıyla alakalı bir durum değil, genel tesisatla alakalı bir durum. Isı pompalarının yıllık bakımları yok denecek kadar az.
Isı pompalarının montajını yaparken en önemli hususlardan birisi de cihazın yerle temasını kesmemiz gerekmektedir. Bu şekilde cihazın daha iyi hava almasını sağlamaktayız. Cihazın herhangi bir olumsuz hava koşullarında, kar yağışında önüne kar vesairenin gelmesinin önüne geçmekteyiz.
Bir birim elektrikle dört beş birim ısı üretebilme kapasiteniz var aslında.
Isı pompaları enerjisinin yüzde yetmiş beşini yaklaşık olarak havadaki enerjiyle, eşanjördeki gaz vasıtasıyla tesisat suyuna verebilmektedir.
Isı pompası ünite içerisinde hava purjörü, su akış anahtarı, emniyet ventili, genleşme tankı, sirkülasyon pompası, plakalı eşanjör bulunmaktadır. Enerji ana besleme iki yüz yirmi volt faz nötr toprak olarak giriş yapılmaktadır. Hemen yan tarafında harici rezistans bağlanmak isterse soketleri vardır. Üst kısmında limit termostat vardır. Cihaz herhangi bir sistemde su sıkışması, sirkülasyon pompası çalışmadığı durumda cihaz hararete kalkarsa limit termostatı atar ve sistemi durdurur. Koruma amaçlıdır.
Bugün attığımız her adım yarının dünyasını şekillendiriyor. Isı pompaları sadece bir teknoloji değil, doğaya saygılı, sürdürülebilir bir yaşam olduğunun kanıtı. Daha temiz hava, daha düşük enerji tüketimi, gelecek doğru enerjiyi seçenlerin olacak.